Herkese merhaba arkadaşlar. Bizler YouTube mecrasına yeni girmiş, amacımız sadece Avrupa futbolu ve Türkiye futbol gündemi hakkında konuşmak olan yeni jenerasyon YouTube kanalıyız. Bizleri takip edip gönderilerimizi beğenerek bize destek olabilirsiniz. İhtiyar adamlar savaş ilan ederler fakat savaşan ve ölen hep gençlerdir. 1997 yılının yaz aylarında dünyaya gelen Artem Dovbyk, futbola 2014 yılında CSK Dnipro takımında başladı. Forvet mevkiinde görev alan yıldız oyuncu sırasıyla Dnipro, Zarya Balti, Midtjylland, Sondrajek ve Dnipro 1 kulüplerinde oynadı. Aktif olarak şu an City Group'un sahibi olduğu Girona ekibinde oynamakta ve menajerliğini eşi yapmakta. Dönem dönem ismi Türk takımları ile anılsa da Türkiye'ye yolu hiçbir zaman düşmeyen Ukraynalı futbolcunun zafer basamaklarını birer birer tırmandığını söylersek yalan olmaz. Oyun stilinden bahsedecek olursak Dovbyk ceza sahası içinde çok tehlikeli, bitiriciliği oldukça iyi ve hala gelişim vaat eden bir futbolcu. Tek meziyeti bu değil tabii ki. Takım arkadaşlarına alan açıyor, rakip stoperleri üstüne çekiyor, adeta bir tilki edasıyla savunma arkasına sarkıp mutlak gol pozisyonlarına girebiliyor. Ayrıca 1.89'luk boyuyla etkili kafa vuruşları da yapabilmekte. Benim Ukraynalı golcüde en sevdiğim özellik ise yapılan ataklarda savunmaya sırtını dönüp tek top yaparak savunmanın şeklini dağıtması ve oyunun seyrini değiştirmesi. İspanya basınına yansıyan haberlere göre Euro 2024 Avrupa Şampiyonası sonrasında Ukraynalı futbolcunun Atletico Madrid'e imza atması bekleniyor. Bu haber de bize Real Madrid'in efsane futbolcusu Luis Figo'nun sözünü hatırlatıyor. Eğer iyi bir forvet arıyorsanız Atletico Madrid'e bakmalısınız. Çünkü en iyi forvetler daima oradadır. Artem Dovbyk La Liga'da ilk sezonunda gerçekten muhteşem istatistiklere ulaştı. İşte bu istatistiklerden bazıları. 24 gol atarak tüm oyunculardan daha fazla gol attı ve gol kralı oldu. 23,94 XG yani gol beklentisi üreterek tüm oyuncular arasında en fazla XG'yi üreten futbolcu oldu. Şut başına en fazla XG'yi oluşturdu. 2 hat-trick ile La Liga'da en çok hat-trick yapan oyuncu oldu. Siz de bu tarz kısa hikayelerin devamı için bizi beğenerek, takip ederek destek olabilirsiniz. Buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.